Not almadan bu iş olmaz. Sadece oturdum, dinledim, her şey beynime girdi. Böyle bir şey yok arkadaşım, kardeşim benim. Lütfen dikkatli ol, notlarını al, gönder PDF'i. Gelsin bakalım ayarlayalım. İstiare. Diğer adı nedir bunun? Eğretileme. Bakın böyle görünce de lan ne demek istiyor falan şaşırıp kalmayın. Eğretileme. Bir sözün benzetme amacıyla, hocam teşbihte de benzetme amacı vardı. Başka bir söz yerine kullanılmasıdır. İstiare benzetmenin temel ögelerinden yalnızca biriyle yapılıyor bakın. Yani burada ya sadece benzeyen var ya da sadece benzetilen var. İkisi birden yok. İkisi birden olursa onun adı zaten teşbih olur. Ama sadece birini kullanırsan onun adı istiare olur. Sadece benzeyeni kullanırsan bu kapalı istiare olacak. Sadece benzetileni kullanırsan bu da açık istiare olacak kardeşim. ÖSYM bize üzülme, darlanma hemen, bunu nasıl bileceğim falan, ne yapacağım aman Allah'ım falan deme. ÖSYM'nin son yıllarına baktığınızda İstiarenin böyle açıklık kapalılığını falan sana sormuyor ama istiareyi soruyor. Yani öğrenci burada istiareyi bulabiliyor mu? Buna dikkat ediyor. Bununla ilgili sorular var. Bir ara Servi Hıraman'ı sordular 2-3 yıl önce. Öğrenciler böyle aman Allah'ım ne yapacağız falan şeklinde sorabiliyorlar. Dikkat et. Bakın açık istiare. Demek ki burada sadece benzetilen var. Uyanık ol. Bakıyorum hocam örneklerime. Uzanmış kumsala güneş damlar içime. Hocam ne damlar? Su damlar. Burada ne damlıyor? Güneş damlıyor. O zaman güneşi ne yaptım? Suya benzettim. Güneş benzetilen, su benzeyen açık istiare. Yürüyün aslanlarım, tarihi sizler yazacaksınız. Yürüyün aslanlarım, yürüyecek olan kim mesela? Askerler. Değil mi? Asker benzeyen, aslan benzetilen. Ne oldu? Açık istiare. Gökyüzünden yağan pamuklar caddeleri kaplıyordu. Pamuk, yani gökyüzünden ne yağıyor? Kar yağıyor. Kar pamuğa benzetilmiş açık istiare. Gülüm sana doyamadan kara toprağa girdin. Sevgili, aşık olduğu kadından bahsetsin. Kadını güle benzetti. Açık istiare. Kapalı istiareye geldiğimde ise bakın can kafeste durmaz uçar, dünya bir han konan göçer. Şimdi can uçuyor. Bakın istiareyi hem açığı hem kapalıyı cümlenin dizelerin anlamından hareketle düşünerek bulacaksınız, unutmayın. Uçar. Hemen kendime soruyorum bak. Ne uçar? Kuş uçar. Burada ne uçuyor? Can uçuyor. O zaman ne yaptı? Canı uçmak yönüyle kuşa benzetti. Kuş benzetilen, can benzeyen. Kuş yok. O zaman bu ne oldu? Kapalı istiare. Soğuk ay öptü beyaz ensesini. Ne öper?
İnsan öper. Burada ay öptü. Ay neye benzetildi? İnsana. Kapalı istiare. Dil aktı sözcük yetmiyor. Ne akar? Su akar. Burada dil akıyor. Benzeyen var. Benzetilen yok. Kapalı istiare. Burada şöyle bir notumuz var bakın. Bir yerde teşhis varsa. Teşhis nedir? Şimdi göstereceğim sana. Kişileştirmedir. Orada çok çok büyük ihtimalle kapalı istiare vardır. Uyanık ol. Bu senin işini çoğu zaman görür. Bak şuradaki gibi. Ama her kapalı istiarede illa teşhis olacak diye bir şey yok. Unutma kardeşim, mesela şuradaki gibi. Tamam mı? Unutmuyorsun. Teşhis varsa kapalı istiare var ama her kapalı istiarede teşhis olmak zorunda değil. Kinaye. Kinayenin diğer adı ise değinmece. Karşına çıkar. Değinmece bir sözün hem gerçek hem mecaz anlamını kastedecek şekilde kullanma sanatı. Bu sanatta sözün daha çok tabii ki mecaz anlamı kastedilir. Bakın arkadaşlar, bunu lütfen tevriye ile karıştırmayın. Çünkü tevriyede de iki anlam var ama orada mecaz anlam yok. Yakın ve uzak anlam olarak biz ona bakıyoruz. Burada birisi gerçek, birisi mecaz. Birisi gerçek, birisi mecaz. Mesela bizim deyimlerimizde, atasözlerimiz falan bunlar çok görülür. Onlar da kulağımıza küpe olsun. Bak kulağına küpe olsun. Hocam gerçekten kulağına küpe olabilir. Kulağına küpe olsun yani unutma falan anlamında. Bu da bir kinaye örneği. Yanmam gönlüm yansa da ecel beni ansa da gözlerim kapansa da yıldızların altında. Aha yıldız, gözlerimi kapattım, uyuyorum. Gördün mü? Bu gerçek anlam. Tamam. Ama gözlerim kapansa da yani ölsem anlamında ben bunu kullanabilirim. Ne yaptım? İki anlamda kullandım. Kinayeyi yaptım ben kardeşim. Beni gören bir pula saymaz idi. Şimdi gören gösterir parmak ile. Aha ben seni parmak ile gösterdim. Bu gerçek anlam. Parmak ile niye gösteriyorum seni? Çok iyi. Bak güzel üniversite kazandı. Ahlaklı, edepli bir çocuk. Parasını da kazanıyor. Babasına anasına yardımcı. Gördün mü? Parmakla göstermek anlamında. Mecaz anlamı da var. O zaman kinaye sanatını yapmış oldum. Hüsnü talil. Hocam hüsnü talil nedir? Hemen kafanı karıştırma. Korkma. Bak güzel nedene bağlama sanatı. Bir olayı var olduğu nedenin dışında hoşa gidecek başka bir nedene bağlama sanatıdır. Ancak bu neden bazen güzel bir neden olmayabilir kardeşim. Bunu da hemen cep çuvalına koy. Baktım lale yaktı ciğerini gülü handanın için. Serviler kesti kolun kadih ramanın için. Hocam ben hiçbir şey anlamadım.
Anlamana gerek yok. Bakın hüsnü talilde özellikle için edatına, yine diye edatına çok dikkat et. Bunlar benim için çok anahtar ipuçları bana verir, hüsnü talile beni ulaştırır. Dikkat ediyorum. Demek ki lale yaktı ciğerini gülü andanın için. Burada lalenin yakmasına bağlıyor. Bak olayı. Servler kesti kolunu. Mesela ağaçların falan dallarının kesilmesini Kadir Raman'la falan bağladı. Buradan bir akıl yürütme yapabilirsin. Uyanık oluyorum. Ateşten kızaran bir gül arar da gezer bağdan bağa çoban çeşmesi. Şimdi için yok diye yok. Ama ben buraya bak kendim bu sözcüğü ekleyebiliyorum. Ateşten kızaran bir gül arar da. Ateşten kızaran bir gül aradığı için çoban çeşmesi bağdan bağa geziyor. Bak oldu. Hüsnü talil sanatını bana verdi. Mübalağa diğer adıyla abartma sanatıdır. Burada sözün etkisini güçlendirmek amacıyla bir şeyi olduğundan az ya da çok gösterme sanatıdır. Azı vurguladım bakın. Ses verir çiğnediğin taşlara seslensen eğer, nur olur gözlerinin değdiği bir vaha bile. Oy aman Allah'ım, nasıl bir göz bu ya. Vahayı bile nura çeviriyor. Ne yaptı? Abarttı. Yurdumuz uçsuz bucaksız, gökte yıldız kadar köylerimiz var. Gökte yıldız kadar köy, uçsuz bucaksız olması yurdumuzun yine ne yaptı? Abarttı. Gökte yıldız kadar köy olur mu? Ne kadar köyümüz olabilir? Artı üstü bellidir yani. İrsali mesel. İrsali mesel şiirde ata sözü kullanma sanatı arkadaşlar. Sözü etkili kılmak için herkes tarafından bilinen bir atasözünün ya da deyimin şiirde kullanılmasına biz irsali mesel sanatı adını verdik. Kirpikleri uzundur yarın hayale sığmaz, meşhur bir meseldir, mızrak çuvala sığmaz. Bakın meseli görünce bu da yine sizin için bir ipucu olsun. Mesel, irsali mesel, mesel atasözü, mızrak çuvala sığmaz. Ahan sana atasözü. Bal tutan kimse meseldir ki parmağını yalar. Bu sözün manisi etmedi izan iyidir. Bal tutan parmağını yalar. Burası benim atasözüm. Böyle dörtlüğün içerisinde genellikle bana bir dizeyi atasözü olarak verir. Çağırır Karacaoğlan çağır, taş düştüğü yerde ağır. Mesela taş düştüğü yerde ağır. Oldu sana irsali mesel. Balık baştan kokar, bunu bilmemek seyrani gafilin ahmaklığından. Balık baştan kokar, oldu sana irsali mesel arkadaşlar. Bunun gibi ben bu sanatı da yine görebilirim dizelerde. Tecahülü arif, Arif abimiz, cahil arif, yani bilmezden gelme sanatı. Hocam burada sebebi çok iyi bilinen bir şeyi bilmezlikten geliyoruz. Yani bir nevi kendini deliliğe vuruyorsun. Tamam mı? Biliyorsun ama anlamı yine böyle güçlendirmek için, etkilemek için bilmezlikten geliyorsun. Göz gördü, gönül sevdi seni ey yüzü mahım. Mah, Ay. Diyor ki ey ay yüzlüm, seni gözüm gördü, gönlüm sevdi. Sonra da kurbanın olan var mı bunda benim günahım diyor. Bakın tecahül arifteki önemli ipucum ise soru işaretlidir. Soru varsa muhtemelen, her zaman olmak zorunda değil bakın. Tecahül arif sanatı olabilir. Sonra da kurbanın olan var mı bunda benim? Hocam ben birini sevmişsem, ben birini seviyorsam bunda benim günahım olup olmadığını herhalde bilirim yani. Tecahül arif. Ecel tuzağını açamaz mısın? Bak yine sorular soruyor, gördün mü? Açıp da içinden kaçamaz mısın? Azat eyleseler uçamaz mısın? Kırık mı kolların kanadın hani diyor. Şimdi ecel tuzağını açamaz mısın? İçinden hocam ecelden kaçılıp kaçılmayacağını herhalde ki biliyoruz. Bildiğimiz şey yine bilmezlikten gelip tecahül arif sanatını. 13. söz sanatım tenasüp, yani uygunluk sanatı. Aralarında çeşitli yönlerden anlam ilgisi bulunan sözcükleri dizelerde, dörtlükte bir arada kullanma sanatına ben tenasüp adını verdim. Yani burada iki kelime, üç kelimeyi birbiriyle bağdaştırmam benim için yeterlidir. Yaralı görüp göğsümü kılma ilacım tabip, zayi olur merhemin bende biter yara yok. Bak şimdi yara, tabip yani doktor, merhem, yine yara, gördük mü arkadaşlar? İlacı da buna ekleyebilirim. Bunlar birbiriyle ilişkili kelimeler olduğu için ben burada tenasüp yani uygunluk sanatı vardır derim. Aramazdık gece mehtabı yüzün parlarken, gece, mehtap, parlamak, bir uzak yıldıza yıldız, güneş, yine ne yaptım? Tenasüp sanatını yaptım. Bağda zülfü ruhun andıkça bu kimdir deyü, sümbülü gül birbirinden sual eyler beni. Sümbül, gül bunlar birer çiçek. Bağ yine buna ekleyebilirim. Ne yaptım? Tenasüp sanatını yaptım değerli arkadaşlar, değerli kardeşlerim. Tenasüp. Şimdi bakın burada hemen ufak bir hatırlatma yapıp öyle devam edeyim. Bir de lefi neşir diye bir sanat var. Burada da yine aralarında çeşitli yönlerden anlam ilgisi bulunan sözcükleri bir arada kullanıyorsun ama burada biraz daha simetri. Yani üst dizeyle alt dize arasında ilişkili olan kelimeler aynı yerde duruyorlar arkadaşlar. Mesela yukarıda tabip var, altta yara var. İşte merhem var, ilaç var. Ya da tam tersi böyle zıt bir şekilde olacak. Lef-i neşir bu sadece kulağınızda dursun diye size söyledim. ÖSYM lef-i neşiri bize sormadığı için ben de onu size vermedim. Geliyorum bir diğer söz sanatıma. Telmihe geldiğimde ise telmihin sonundaki H'den gidiyoruz biz. Telmihin sonundaki H'den hatırlatma sanatına ulaştım. Neyi hatırlatırım? Herkesçe bilinen bir olaya ya da tanınmış olan bir kişiye, bir inanca söz arasında hatırlatmada bulunmaya telmih adını verdik. Kardeşini öldürüyor Kabil, içimde bir yalnızlık duygusu, ölüm kadar uzun yaz uykusu, sıkıntıyla geçen sahil. Hani var ya Kabil'le Habil olayı var ya arkadaşlar tarihte. İşte onu bana ne yaptı? Hatırlattı. Bunun gibi telmihte özellikle özel isimler bize verilir, tamam mı? Ama hocam bazen mahlaslarla bunu karıştırıyor öğrenciler. Adam Normal adını kullanıyor, malasını kullanıyor veya tapşırmasını al sana telmiye. Öyle bir şey yok. Orada bir olayı sana aynı zamanda hatırlatması lazım. Önemli bir şey olması lazım. Buna da dikkat edelim. Tevriye, birden fazla gerçek anlamı olan sözcüğün yakın anlamını gösterip uzak anlamını kastetmek. Neyle karıştırmayacağım ben? Kinaye ile karıştırmayacağım. Kinayede de iki anlam vardı. Biri gerçek anlam, biri mecaz anlam. Bak burada bir yakın anlam, bir de uzak anlam var. Mecaz falan yok. Bu genellikle yine bana eş sesli kelimelerle verilebilir ama bunu bazen fark edemeyebiliyoruz. Dikkat edeceğiz. Bu kadar letafet çünkü sende var. Beyaz gerdanında bir de ben gerek. Ahan sana ben, siyah noktalar olur ya arkadaşlar. Bak benim gerdanımda var siyah bir ben. Gördün mü? He, ben. Nokta, siyah nokta. Bir de kişi olan ben var. Hocam hangisini kullandı? Bir ben gerek derken gerçekten siyah benden bahsetmedi. Kişi benim nefesim, hissim falan anlamında kullandı. Tevriye yaptı. Avazi bu aleme Davut gibi sal, baki kalan bu kubbede bir hoş sadaymış. Baki yine insan ismi olan Baki var. Bir de ebedi anlamında Baki. Hocam ne yaptı? Tevriye sanatını yaptı. O zaman iki anlamlı olması lazım sözcüğün. Son olarak göreceğimiz sanatımız nida sanatı. Nida seslenme sanatıdır. Burada da ne yapıyoruz? Şairin sevinç, korku, öfke gibi heyecanlanmasına neden olan duyguları okuyucuya da hissettirmek amacıyla ünlemleri biz ne yapıyoruz? Şiirde kullanıyoruz. Burada ünlem vardır arkadaşlar. Ünlem gördüğünüzde hemen nida sanatı vardır diyebilirim.